Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte büyük oyun oynayacağız. Brawl Stars'tayız. Ah. Y B J'nin girişine benzettim biraz. Dur. Onunkine benzeteceğim. Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte tamam. Şimdi arkadaşlar bugün e, dün biliyorsunuz bir tane video atmıştım. Spike, Spike, Spike çıktı. Spike. E, oyun tutkunuyla Spike V S'leri atmıştık. Tabii ki de ben kazandım. E, bugün e, büyük oyunda e, şey kasacağız. Brawl Pass. Yani sezonda kasacağız. Ve şu yirmi yirmincideki megayı görüyor musunuz? Onu videoda açacağız. Onun için de hiçbir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Abi Spike çıktı. Yani bana bir milyon yılda bir e, efsane verir Supercell. O yüzden diyorum. O yüzden seviniyorum bu kadar yani. Şimdi büyük oyunda ben Frank alıyorum. E, imposter. <laughs> Yani ne imposter'ı? Among Us'a döndük. E, şey olursam o büyük şey olan e, ben Frank'la işi yapabilirim diyorum. Şimdi ben miyim? Ben olayım. Lütfen. Ben olamamışım. Karşıdaki ne ben göremem. Oo, harita güzelmiş. Beyler ben Frank'ım. Bir tane vurayım kafasına. Şurada şurada. Vur vur vur. Oo, Leon. Leon dövecek biz beyler. Kafasına ulti çakacağım şuradan. Ama ultim yok. Vur kafasına vur. Vur. Ya şu Leon, e, Leon bizi biraz zorlayabilir. Çok az zorlayabilir yani. Abi gel onun kafasına ulti atayım bir tane. Fo ya vuramadım ya ultiye. Oğlum bunun şey küçüğü çok sinir bozucu ya. Abi şunun küçüğüne buradan geliyor. Abi hangisi doğru hangisi yanlış anlayamıyorsun. Bak. Bak görünmez olup kaçıyor ya. Abi aldı ya, aldı aldı. Vurun hep hepimiz birden böyle vursak. Benim ona bir tane ulti atıp dondurmam lazım. Burada. Aa burada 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 burada.
Ulti geliyor sana. Çok yanlış attım yine ya. Abi çok yanlış atıyorum ben niye ultileri? Ben niye ultileri çok yanlış atıyorum? Vur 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 vur. Ya çok az canı kaldı. Abi ya yüzde iki şansla mı kaybediyoruz ya? Bu arada orada görünüş ekranı değişmiş. Herkes arka arkaya sıralanmış. Ben Frank'la bir daha şansımı deneyeceğim. Abi ben olayım. Yok ya, niye olamıyorum? Oğlum oralara kırmayın ya. Niye kırıyor bunlar? Oha şey, şeyle tek atacak kafamıza kafamıza. Onu çok vurdum he. Adam bana hiç vurmuyor fark etme, fark ettiyseniz. Ultiyi çaktım ama. Bize o oha on seviye adam. Bizde on seviye var mı gençler? Ha, bizdeki şey de on seviye. Vur vur vur. Ben şuradan sıkıştıracağım. Aa vurmuyor. Benim internet çok sıkıntılı. Şimdi nerede o? Bizim kazanmamız lazım burada ya. Görev var. Oha arka arkaya kaç tane ulti attı bizimki. Vur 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 vur. Aa, bu turu aldık ya. Shelly full dalıyor çünkü hiç kaçmıyor bizden. Ulti salıyorum. Ultimi saldım. Pa pa ben öldüreceğim, ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. He ben öldürdüm. Evet arkadaşlar bir tur sonunda kazandık. Bak bak bak. beş kişi arka arkaya. En önde ben varım. Evet yüz buradan verdi. Ee, şimdi bizim karakterlerin görevi var mı acaba? Ay. Karakterlerin görevi varsa onlarla oynayalım diyeceğim. Poco ile girek. İnşallah şey olurum. Ee, büyük olan. Abi yine olamadım ya. dokuz kilo alırsam e, görev oluyor çünkü. Beyler ben size can vereceğim. Tara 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 tara. Şimdi tarayı al, saçını tara. Ne güzel espri değil mi? Gelin beyler aksesuar bastım size. Canınız yükselsin.
Allahu Ekber. Vuruyor. Kafama kafama. Kafama kafama vurdu. Geçin geçin siz de alın, ben size can vereceğim. Ta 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 ta. Aksesuar bastım. Abi ya. Bir kere şey olayım da boss. Şu Poco ile olayım güzel olur. Abi şu, bu tarayı alacağız biz ya. Çok kolay. Easy. Easy aldık abi, easy. Ah! Üçümüze birden attılar. Vur bir tane, kazandık. Evet, güzel. Şimdi, e, bu görev bu görevi de yaptık arkadaşlar. Hadi şimdi çıkıyorum, tamam mı? Aa, on dokuzdaki büyük kutuyu aldım. Bir de karakter çıkıyormuş he. Aa, o geldiği gibi açtım kutuyu ya. Aksesuar. Bari aksesuar verseydin. Mega kutudan e, karakter çıkabilirdi o zaman. Şu mega kutudan karakter verirse vallahi çıldırırım. Ama Crow çıkarsa çok sevinmem yani. Abi Jessie! Karşıdaki Jessie! Biz bittik. Arkadaşlar biz bittik. Jessie yenemeyiz. Aa, internet de gitti. Alo. I'm sorry. Oha oha oha, nasıl vuruyor, nasıl vuruyor? Abi taretini, taretini yenemiyoruz yani. Biz kendisini nasıl yeneceğiz? Geliyorum oraya. <clears throat> Abi bu Jessie bizi çiğne diyor. Tak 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 tak. Ah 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 ah. Abi bunun şeyi bana çok pis vuruyor ya. Vurun şunu, vur vur vur. Gel aksesuar basayım bir. Şimdi. Abi çok kötü ya. otuz saniye içinde biz yarıya düşüremeyiz canını.
Adam A F K bıraktı lan. Adam bıraktı, saldı maçı. Şu an bot oynuyor galiba onun yerine. Ya da internet kötü olduğu için gitti abi. Ama yine de kaybettik ya. Adamın yerine bot oynamaya başlamıştı ne güzel. Yok, kaybettik ya. Orada bir ara saldı ya. Çok güzel oldu ama. Yok, yapamadık. Direkt giriyorum. Abi gözüm kapalı. İnşallah ben olmuşumdur. Açtım. Ya bu kadar da şans olmaz ya. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım o zaman. Ee, şey. Ee, ben şu büyük robot olunca e, gelirim. Videoda durmuyor ki. Ha, bay bay.